Evet arkadaşlar, şimdi karavanımızda e, tanıtımını söz verdiğim bir ürün var. Bunun ismi Wochee. E, harekete, güneş ışığına ve isterseniz kendiniz manuel olarak açıp kapayacağınız sensörleri olan aydınlatma ürünü. Güzel tarafı şu: karavanınızda e, enerji her zaman yeterli olmayabilir. Güneş yeterli olmadığında e, aracınızdaki beş altı metrelik led şeritleri yakmak yerine ya da spotları yakmak yerine işinizi görecek bir ürün. altmış güne kadar, e, altmış gün görmesem de elli güne kadar sensör modunda, yani açma, otomatik açma kapama modunda kendini idare edebilen bir ürün. Şimdi ben hareket etmeden duruyorum karavanın içerisinde. Diyelim karavana dışarıdan girdiğimizde ne oluyor? Bakalım şimdi. Kapıda bir sensörümüz var. Bakın bizi algıladı. Girişte bizi karşıladı. Evet, diğerleri de otomatik olarak şimdi bakın buraya gittiğimizde bizi hareketimizi algıladığında diğeri de yanıp söndü. Şöyle anlatalım. Ürünleri ben şu hale getirdim. Firma bunları mıknatıslı olarak gönderiyor. Kendi içinde mıknatıs var. Sizin saç levhalarınıza yapışıyor. Arabanın dışına da yapışabiliyor. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Çift taraflı, bakın ikisine de, hem ona hem ona çift taraflı can, e, cırt bant dediğimiz onlardan yerleştirip arabayı delmeden istediğim yere ayarladım. Dolayısıyla buradaki açma kapama düğmesine bastığımızda yerinden oynamadan mıknatıs buna engel oluyordu. Yani bastığımızda buradan kayıp çıkıyordu. Cırtlı hale getirdim. İstediğim zaman buradan söküp alıp burada herhangi bir, bakın burada bir tanesini şarj ediyorum mesela. Tekrar şarja takıyorum. Şarj olduktan sonra tekrar yerine bağlıyorum. Gece uyandığımda harekete karşı da olabilir. Karanlık ayarına da ayarlayabilirim. Yani birçok elemanımız var araçta aydınlatmak için. Ama bu enerjisiz kaldığınızda sizin e, ne derler, hayat kurtaran ürünlerden. Bakın söndü. Şu an hareket modunda. Hareket ettiğimde yanacak. Aynı şekilde burada da var. Girişe de bir tane koydum. Açalım. Bu da ne işe yarayacak? Karavana girdiğinizde herhangi bir düğmeye basmadan kapıdan girdim. Beni algılayacak. Yanacak. İşimi görecek. Mutfak kısmına da koyduk. Burada da var. Böyle. Buradaki mutfak kısmını, girişi istediğiniz yere. Güzel tarafı şu. Tabii şu an cırtlar var. Cırtlar olmasa aracın dışına dışına saca bu şekilde bıraktığınızda yapışabiliyor. Burada saç bir yer yok. Şurada gösterelim. Bakın buraya yapışıyor mesela. Tekrar işi bittiğinde şarj ettiğimizde ya da kullanmadığımızda da olabilir. Alıp tekrar yerine yerleştirebiliyoruz. Ürünümüzün adı neymiş? Wochee. Kendilerine teşekkür ediyoruz.